Merkez kırk beş altmış.
kırk beş altmış merkez dinliyorum.
İhbarcı şahıs aktarıyor. yetmiş yaşlarında babasının olduğunu bildiriyor. Fatih Mahallesi'ndeki ikametinden e, ikamette bulunan tüm nakit paraları alarak çıkış yapmış. Sürekli de telefonla konuştu. Babasının yüz yirmi beş konulu bu şahısların arayabileceği yönünde bilgi veriyor. Ekiplerimiz değerlendirirse uygun olur.
kırk beş altmış merkez anlaşıldı.
Ayrıca kırk altı otuz, kırk altı altmış iki bankalara yakın olan ekiplerimiz bankalardaki güvenlikleri bir kontrol edip ikaz ederse uygun olur.
Çetin Merkez.
Merkezde neden?
kırk altı otuz Kuyumcular Caddesi'ne de götürün. O altını da bozdurabilir bu şekilde. Orayı takip edelim. Tam kırk beş altmış bu e, vatandaşın hesabının olduğu bankaya öğrensin, direkt o bankaya gidelim. Ayrıca kırk altı otuz bir ekibini de Kuyumcular Caddesi'ne, kuyumcuların olduğu bölgeye yönlendirsin. Evden aldığı altınları da bozdurup direkt havale edebiliyorlar bu şekilde.
Merkez kırk beş altmış otuz üç ellinin talimatları doğrultusunda hareket edelim. Ee, ivedi şekilde banka, bankayı öğrenmeye çalışalım. kırk altı otuz bir ekibiniz, bir ekibiniz de bu kuyunun sarraflar bölgesine geçsin. Ee, bu üzerinde ziynet eşyası varsa bozdurması ihtimaline karşı ekibimiz duyarlı olsun.
Kulağında telefonla konuşan e, yaşlılar üzerinde duyarlı olsun arkadaşlar.
Talimatlarınız anlaşıldı efendim, takip ettim. Merkez, Bankalar Caddesi, Sarraflar Çarşısı, Kuyumcular civarı ve P T T güzergahında bulunan yetmiş yaşlarında erkek şahıs sürekli sürekli telefonla konuşan şahıslar üzerinde duyarlı olsun ekipler. otuz üç ellinin talimattır. Tüm ekiplerimiz ve talimat doğrultusunda hareket edecek. kırk beş altmış üç ivedi şekilde bir eşkal, eşkal alıp aktarırsanız uygun olacak.
Anlaşıldı efendim. Uzun Çarşı'da bulunuyoruz. Şu an burada yaya devre atıyoruz.
Anlaşıldı, takip ettim. Hangi bankada hesaplarının olduğu yönde bir teyit alabildik mi?
kırk beş altmış merkez. Şahsın Ziraat Bankası ve T E B Bankası'nda hesabının olduğunu oğluyla görüşüp öğrendik. Ayrıca bu uygun müsait ekibimiz varsa bu Ziraat Bankası ve T E B Bankası civarına geçerse uygun olursa.
elli dört yirmi, siz de bu fotoğrafı gruptan paylaşın, ekiplerimizin bilgisi olsun.
kırk altı otuz iki merkez. Efendim şahsı Uzun Çarşı'da ulaştı. Şu an kendisi mülaka halindeyiz. Şahsı yanımızda.
Merkez otuz üç elli. Bu şahısla uzun çarşıda mülak oldular efendim. Konuyu değerlendiriyorlar.
kırk altı otuz iki merkez. Anlaşıldı efendim. Şahısla görüştük. Ee, herhangi bir şu an şahıs herhangi bir yere bir para veya bir şey göndermemiş.
Merkez otuz üç elli ilk bilgi olarak herhangi bir havale ve para aktarımı olmamış efendim.
Anlaşıldı. Arkadaşların özverisi sayesinde bir mağduriyeti önlemiş olduk e, merkezde. Arkadaşlara teşekkür ediyorum.